Üstünden yıllar geçmiş olmasına rağmen gizemi çözülemeyen olayların bazılarını sizler için derledik. Kimbolton Hayaletleri. İngiltere'nin Kimbolton kasabasında 18. yüzyılda yaşamış olduğuna inanılan hayaletler, bölge halkı tarafından hala gözlemlenmektedir. Bu hayaletlerin kimliği ve neden ortaya çıktığı bilinmemektedir. Rendlesham Ormanı UFO olayı. 1980 yılında İngiltere'deki Rendlesham Ormanı'nda ABD hava üssü personeli UFO'lar gördüklerini iddia etti. Bu olay hala çözülememiş ve birçok teoriye konu olmuştur. Antik Çin Astronomik Gözlemevi. Tibet'te bulunan ve binlerce yıl öncesine tarihlenen antik bir gözlemevi, uzayı inceleme amacı ve nasıl inşa edildiği hala bir gizemdir. Üçüncü göz gözlüğü. 1980'lerde Meksika'nın güneyinde bir kadın UFO ile temas kurduktan sonra sık sık üçüncü gözü gördüğünü iddia etti. Bu olayın ardındaki neden hala belirsizdir. Albany Cadıları. 1692'de ABD'nin New York eyaletine bağlı Albany şehrinde cadılıkla suçlanan bir grup kadın yerel mahkemede yargılandı. Olayın tam arka planı ve nedenleri hala belirsizdir. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.